Sene 1968, Mart ayındayız. Amerikalı askerler Vietnam'da My Lai denilen köylere giriyorlar. Oradaki Vietnamlı askerleri bulup öldürmek için. Bu tipik bir bul ve imha et görevi olacaktı aslında. Oradaki Vietnamlı köylülerin Vietnamlı askerlere yardım ettikleri biliniyordu. Bu yüzden bütün Amerikalı askerler oradaki bütün halktan da aynı zamanda nefret ediyorlardı. O günde bir istihbarat geliyor, askerlerin köylerde saklandığına dair. Bu yüzden Amerikalı askerler Vietnamlı askerleri öldürmek için bu küçük köylere akın ediyorlar. Köylere giriyorlar. Hiçbir asker bulamıyorlar. Ve hiç kimse onlara ateş açmıyor. Köydekiler silahsız. Sadece köyde çocuk, kadın ve yaşlıların olduğunu görüyorlar. Silahsız köylülerden 5 ile 600 arasındaki bir kısmını öldürüyorlar. Birlikler kulübelerin kapılarından yaylım ateşi açıyorlar. Diğer askerlerse kaçmaya çalışan köylüleri kadın, ihtiyar, çocuk ayrımı gözetmeksizin öldürüyorlar. Tek bir kişi olanları durdurmaya çalışıyor. O da bul ve imha et görevine destek veren bir helikopter pilotu. Havada olan biteni görüyor, yere iniyor, birliklerle konuşmaya çalışıyor ama bir sonuç alamıyor. Bütün bu olaya karışan asker sayısı ancak tahmin edilebiliyor. 50 tanesi birebir öldüren askerlerken 200 tanesi bu olaya tanık oluyorlar. Bir hafta içinde de 500 tane asker bütün olayı biliyor, haberini alıyor. Üstelik bütün birliklerin Cenevre Sözleşmesi'ni bilmeleri gerekiyordu. Cenevre Sözleşmesi'ne göre sivillere ve hatta teslim olan yaralı ya da hasta düşman askerlere zarar vermek bir savaş suçuydu. Yani işledikleri bir savaş suçuydu. Bir suçu rapor etmemek de suçtur. Aradan bir yıl geçmesine rağmen hiç kimse suçu rapor etmiyor ve herkes suçu örtbas ediyor. Amerikan halkı olayı 1969 yılında, yani olaydan bir yıldan fazla bir süre geçtikten sonra bir asker terhis olduktan sonra öğreniyorlar. Bir mektup yazıyor kongreye ve o zaman öğreniyorlar. Asker de terhis olduğu için yazıyor aslında. Eğer hala askerliğine devam etseydi muhtemelen hiçbir şey anlatmayacaktı. Peki nasıl oldu da bu kadar insan böyle bir olaya karıştı ve hiç kimse konuşmadı, herkes örtbas etti? Örtbas edilmesinin asıl sebebi korkuydu. Bu olayı gerçekleştirenler bir savaş suçu işledikleri için, bir mahkeme onları beklediği için korkuyorlardı ve bunu itiraf edemezlerdi. Peki tanık olanlar? Tanık olanlar neden korkuyordu? Neden itiraf etmediler? Neden böyle böyle oldu diye hiç kimseye söylemediler? Onlar da bir şeyden korkuyordu. Gruptan dışlanmaktan. İspiyoncu ya da hain ilan edilmekten. Normal şartlarda bir gruptan dışlanırsan diğerine girersin. Bunda bir sorun yoktur. Ama eğer bir askersen, askerliğin bitene kadar aynı ekiple, aynı grupla çalışmak zorundasın.
Bu yüzden eğer o gruptan dışlanırsan işin bitti demektir. Çok zorlu günler seni bekliyor demektir. Bu yüzden o grupta hain ya da ispiyoncu olarak anılmak istemezsin. Bir gruptaki bireyler grup bütünlüğünü sağlamak için tek bir birey gibi hareket ediyorlar. Bütünlük bozulursa grup dağılmaya başlar ve yıkılır ve kimse grubun yıkılmasını istemiyor. Grup üyeleri diğerlerini dışlar ve başkalarını düşman kabul eder. Bu ta çocuklukta başlar. Çocukken ilk kez grup oluşturmaya başladığımızda içimize başkalarının girmesine izin vermeyiz ve başkalarını aramıza almayız ve kendimizden olmayanları küçümseriz, dışlarız. Bir düşman yoksa hemen bir düşman bulunur ve olmayan bir düşman yaratılır bazı zamanlarda. Çünkü eğer bir düşman olursa grup kendi hatalarını, kendi kusurlarını görmez, düşmana kanalize olur ve düşmanın hatalarını görür. Bunu politika sık sık yapar. Hitler zamanında da görmüştük. Grup düşüncesi şunu söyler aslında. Herkes bir konuda hemfikirse mutlaka onlar haklıdır, benim fikrim yanlış olmalı. Bu yüzden oyun bozan olmanın anlamı yok ve susmayı tercih edersin. Ama bu tamamen bir saçmalıktan ibarettir. Çünkü herkes aynı şeyi savunuyor diye bu o fikri doğru yapmaz. Şimdi sizi bir bekleme salonuna götüreceğim. Burada bir kişi hariç diğer herkes oyuncu ve zilin çalmasıyla birlikte herkes ayağa kalkıyor. Ve oyuncu olmayan, yani denek, öylece bekliyor önce, anlam veremiyor. Sonra her zil çalışında insanlar ayağa kalkmaya başladıkça kendisi de ayağa kalkıyor. Sonrasında herkes birer birer içeri giriyor ve kadın denek tek başına kalıyor. Tek başına kaldığı halde etrafında hiç kimse olmamasına rağmen zil çaldığında ayağa kalkmaya devam ediyor. Neden ayağa kalktığına dair hiçbir fikri yok üstelik. İşin ilginç tarafı bu denek ayağa kalkıp oturmaya devam ettiği süre zarfında yeni insanlar geliyor. Bu insanlar oyuncu değil. Bir süre sonra ortada hiçbir oyuncu yok, hiç kimse yok. Hiç kimse neden oturup kalktığını bilmemesine rağmen oturup kalkmaya devam ediyorlar. Bir seminerde etkileyici bir cümle duyduğunuzda önce bir kişi alkışlamaya başlar ve ardından alkışlar çoğalır çoğalır ve kendinizi alkışlarken bulursunuz. Yolda yürüyorsun ve koca bir grup insanın aynı yere uzun uzun baktığını görüyorsun. Ne yaparsın? Muhtemelen sen de aynı yöne bakarsın. Basit bir deney var aslında yıllar önce yapılan Solomon Asch deneyi. İlk kez 1950'lerde yapılıyor. Toplum baskısının nasıl bizi etkilediğini gösteriyor. Bir deneye farklı boylarda çizgiler gösteriyor. Bu sırada da denekten bir çizginin referans çizgiden daha mı uzun yoksa eşit mi yoksa daha mı kısa olduğunu söylemesi bekleniyor. Denek odada yalnızsa eğer gösterilen bütün çizgileri doğru bir şekilde değerlendiriyor. Çünkü çok basit bir deney. Sonra odaya oyuncular alınıyor ve denek onların oyuncu olduğunu bilmiyor. Oyuncuların hepsi arka arkaya yanlış cevaplar veriyor. Referans çizgisinin bariz bir şekilde daha uzun olmasına rağmen kısa diyorlar. Sonrasında ise deneye geliyor sıra ve deneklerin %30'unda denek kendisinden önce cevap verenlerin söylediği yanlışı tekrarlıyor. Sadece topluluk baskısı yüzünden. Peki beynimiz neden böyle çalışıyor? Bu düşünce sistemi aslında bize atalarımızdan yadigar. O zamanlarda Bir yırtıcı hayvanın seni avlaması an meselesiydi ve herkes gibi davranmak zorundaydın. Herkes korkunç bir anda, tehlikeli bir anda nasıl davranıyorsa senin o an düşünmeye fırsatın yoktu. Hemen onlar gibi davranmak zorundaydın ve bu şekilde onları taklit etmeyi öğrendin. Onlar gibi davranmayı öğrendin. Farklı düşünmek seni anında öldürebilirdi. Farklı hareket etmek seni anında yok edebilirdi. Bu fikir de bize böyle yadigar kaldı ve biz hala bu şekilde davranıyoruz. Bunun bize ne kadar zarar verdiğinin farkında bile olmadan. Televizyonda bile bugün hala sitcomlarda arkadan bir kahkaha efekti verilir ki sen de grup düşüncesine dahil olup kahkaha atabilesin. Çok sevdiğim bir sözle bitirmek istiyorum bu videoyu. Uçurtmalar rüzgar gücüyle değil, rüzgara karşı koydukları için yükselirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.